Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Vakıfbank Sim Kart bloke nedir, neden olur ve nasıl kaldırılır adım adım anlatacağım. Eğer Vakıfbank mobil giriş yapamıyorum, sim kart bloke uyarısı alıyorum diyorsanız video tam size göre. Vakıfbank güvenlik nedeniyle sim kart değişikliği yapıldığında, farklı bir cihazdan giriş denendiğinde, şüpheli işlem algıladığında mobil bankacılığı geçici olarak bloke eder. Bu durumda mobil uygulamaya giriş yapamazsınız. Vakıfbank sim kart bloke nasıl kaldırılır? Öncelikle Vakıfbank mobil uygulamasını açıyoruz. Ana sayfada en altta diğer işlemler yazan yere tıklıyoruz. Açılan sayfada sim bloke kaldır seçeneğini seçiyoruz. Sim kart blokemizi kaldırmak için öncelikle TC kimlik kartımızın çip kısmını arka ön yüzünü taratacağız. Çerçeveye kimliğimizi yerleştiriyoruz. Kimliği okuttuğumuzda bilgilerimiz otomatik geldi. Şimdi kişisel verilerin ilişkin bilgilendirme metnini okudum, anladım, tik atıyoruz. Ardından yüz tanımaya geçeceğiz. Kimlik kartınızdaki bilgiler yüz görüntülerine ait biyometrik verilerin bankaca işlenmesini onaylıyorum. Tik attık. Devam diyorum. Yüz taramadan sonra sim kart blokenizi kaldırabilirsiniz. Kimliğimizi tarattık. Yüz taramaya geçtik. Başımızı hafifçe aşağı indik. Sim kart blokemizi kaldırdık. Aktivasyonumuzu gerçekleştirdik. Diğer bir sim kart kaldırma yöntemi ise size en yakın Vakıfbank şubesine gidin. Kimliğinizle başvurun. Sim kart blokesi kaldırılır. Aynı gün mobil bankacılığı kullanabilirsiniz. ATM'de de bu işlemi yapabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar, eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.